Değerli arkadaşlar, herkese merhaba.
Kıymetli arkadaşlarım merhaba.
Merhaba arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Aliağa Belediyesi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A programına destek amacıyla ücretsiz uzaktan eğitim sistemi ALES'i hayata geçirdi. Aliağa Belediyesi'nin resmi internet adresi Aliağa Bel T R ya da ALES Aliağa Bel T R sayfası üzerinden Aliağa'da okuyan ve Aliağa'da ikamet eden ortaokul ve lise öğrencilerine hizmet veren ALES, dört K kalitede ders çekimleri, sekizinci ve on ikinci sınıflara özel canlı dersler, dijital T V, rehberlik, tematik videolar, psikolog desteği ve diyetisyen desteği gibi geniş kapsamlı içerikler sunuyor. ALES projesi aynı zamanda T Y T, A Y T ve L G S'ye girecek öğrencilerimize kendilerini sınama imkanı da sunacak. ALES projesinde öğrenciler online sisteme günün her saatinde ulaşabilecek, dersleri izleyebilecek, deneme sorularını indirip çözebilecek, canlı derslerde sistem üzerinden eğitmenlere sorular da sorabilecek. Aliağa Belediyesi Online Eğitim Sistemi ALES'e w w w nokta aliağa bel nokta t r ya da ALES Aliağa Bel T R sayfası üzerinden hemen kaydınızı yaptırın.